Evet sevgili izleyicilerim, bugünlerde biliyorsunuz bu askerlerin bir yargılanması var. O genç teğmenlerin işte bir yemin töreninde kendilerine özgü bir şeyler yapmışlar. Kendilerince daha güzelini yapmışlar. Veya daha milliyetçi, daha işte vatansever gibi, ama konu öyle değil. Yani şimdi bizim askerimizle biz nasıl övünüyoruz? Türk askeri disiplinlidir. Türk askeri işte hiyerarşik düzene riayet eder. Konu budur yani. Yani orada şimdi yürürken dahi o adımlara bakın. Efendim işte hizaya bakın. O selam verirken inceliğe bakın. Yani biz de askerlik yaptık. Şimdi askere ilk gittiğimizde yatakhaneye girdik. İşte 400 kişinin yattığı yatakhane. Dedi ki yani burayı bizim için özel hazırlamışlar. Pırıl pırıl. O çarşaflar, yani evde annen öyle çarşaf hazırlayamaz. Böyle üzerinde çizgi yok. Böyle nizami ütülenmiş gibi duruyor. Sonra baktık ki onu askerler yapıyor. Yani sabah biz de kalktığımızda yatağımızı o şekilde yaptık. Hatta hiç kimse evinde nevresimini, çarşafını iğnelemez değil mi? Biz o iğnelerle yatakları gerdirdik. O şekil. Sonra battaniye katlama şekli vardı. İşte battaniyeyi katlayacaksın, şu şekle gelecek değil mi? Ben bu şekle getirmek için birkaç pozisyonda bu şekle getiririm. Yok. Onun içini açıyorlar, bizim tarif ettiğimiz gibi katlayacaksın. Sonra o katlama şekli bir ay sonra değişti. Yine aynı şekil yapacaksın ama bu sefer katlama şekli başka şekil katlayacağım, bu hale getireceğim. İşte disiplin bu. Yani ben daha güzelini yaparım ama olmaz. Sen daha güzelini yapamam. Emir komuta zinciri neyse o. Disiplin neyse o. Hiyerarşi neyse o. Konu bu arkadaşlar. Sen o konunun dışına çıkarsan, disiplinin dışına çıkarsan, ha belki senin yaptığın daha güzel olabilir ama o zaman asker olamazsın. O zaman disipline riayet etmiş olamazsın. O zaman astın üstün olmaz. O zaman hiyerarşi olmaz. Olur mu öyle? Yok arkadaşlar işte askerler doğru yapmış da bilmem ne yapmış da vatanseverlermiş de kılıçlar böyleymiş de şöyleymiş de olmaz. Veya daha önce de böyle yemin yapılıyormuş ama şu an yapılmıyormuş. Yani ben basit size bir battaniye katlamayı gösteriyorum. Nevresim katlamayı. Sana diyor ki ne? Bu şekil katlayıp bu hale getireceğim. Ben başka türlü katlayıp da bu hale getiririm. İçini açıyorlar. O şekil katlamamışsan ceza yersin. İşte askerlik budur. Askerlik budur arkadaşlar. İşte Türk askerini dünyada bir numara yapan disiplindir. Sen o disiplinin dışına çıkarsan, kendi kafana göre bir şeyler yaparsan, belki dışarıdan bakınca seninki daha güzel olabilir ama disiplin olmaz. O askerlik olmaz, askeriyeye uymaz. Hani her şeyin kendine göre bir kuralı var. Konu bu.